Güneş sisteminin ötesinde, Dünya'dan tam 635 ışık yılı uzaklıkta, volkanik patlamalarla dolu bir ayının varlığına dair heyecan verici bulgular elde edildi. Bu kozmik keşfin merkezinde, WASP-49b adlı bir ötegezegenin yörüngesinde dönen devasa bir sodyum bulutu yer alıyor. Bilim insanları, bu sodyum bulutunun kaynağının gezegenin kendisi değil, yörüngesinde dönen volkanik bir uydu olduğunu düşünüyorlar. Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden astrofizikçi Apurva Oza liderliğindeki araştırma ekibi, bu bulutun gezegenin atmosferine ait olsaydı, fiziğin öngördüğü şekilde hareket etmesi gerektiğini, ancak gözlemlenen hareketin bunun tam tersi olduğunu belirterek önemli bir kanıt sundu. Bu durum, sodyum bulutunun kaynağı olarak volkanik bir uydunun varlığı hipotezini güçlendirdi. Bu bulgu, gezegen sistemlerinin oluşumu ve evrimi hakkında yeni bilgiler sunarak, evrenin karmaşık yapısı hakkındaki anlayışımızı derinleştiriyor. Güneş sistemimizde olduğu gibi, galaksimizin diğer bölgelerinde de gezegenlerin çok sayıda uydusu bulunması bekleniyor. Ancak, bu öte uyduları tespit etmek oldukça zor bir görev. Şu ana kadar elde ettiğimiz bilgiler, çoğunlukla öte gezegenlere odaklanmış durumda. WASP-49b'nin durumu, bu alanda yapılan çalışmaların ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar az bilinen yönler bulunduğunu gösteriyor. Öte uyduların keşfi, gezegen sistemlerinin oluşum süreçleri ve yaşanabilir bölgeler hakkındaki anlayışımızı önemli ölçüde genişletebilir. Bu keşif, aynı zamanda, evrende yaşam arayışlarına da yeni bir boyut katıyor. Volkanik aktivite, yaşam için gerekli olan bazı elementlerin oluşumuna katkıda bulunabilir. Bu nedenle, bu tür volkanik uydular, gelecekteki yaşam araştırmalarında önemli bir hedef olabilir. Özellikle, volkanik aktivitenin yarattığı hidrotermal bacalar, dünya okyanuslarında olduğu gibi basit yaşam formlarının ortaya çıkması için uygun bir ortam sağlayabilir. 2017 yılında yapılan bir çalışmada, WASP-49b'nin atmosferinde yüksek miktarda sodyum olduğu tespit edilmişti. Bu bulgu, bilim insanlarının dikkatini bu gezegen sistemine çekmişti. 2019 yılında Oza ve ekibi, bu sodyumun gezegenden değil, yörüngesinde dönen bir uydudan kaynaklanmış olabileceğini öne sürmüştü. Bu hipotez, daha sonra yapılan detaylı gözlemlerle desteklendi. Araştırma ekibi, bu bulutun kaynağını daha iyi anlamak için teleskoplarla 4 gece boyunca sistemi gözlemledi. WASP-49b, Jüpiter'in kütlesinin yaklaşık 3'te 1'i kadar ve yıldızı etrafındaki bir turunu sadece 2,8 günde tamamlıyor. Gözlemler sonucunda, sodyum bulutunun sürekli değil, belirli aralıklarla ortaya çıkıp kaybolduğu tespit edildi.
Bu durum, bulutun sürekli olarak üretildiğini gösteriyor. Bu düzenli değişim, volkanik bir aktivitenin varlığına işaret eden güçlü bir kanıttır. Sodyum bulutunun gezegenin dönüşüyle uyumlu olmaması ve gezegene bağlı olamayacak kadar hızlı hareket etmesi, bilim insanlarını volkanik bir uydu hipotezine yöneltti. Bilgisayar simülasyonları, bu bulutun en olası kaynağının volkanik bir uydu olduğunu ortaya koydu. Bu simülasyonlar, volkanik aktivitenin yoğunluğunu ve sodyumun uzaya yayılma şeklini daha iyi anlamamızı sağladı. Bu öte uydunun, Jüpiter'in volkanik uydusu Io gibi, gezegenin güçlü çekim kuvveti nedeniyle sürekli olarak şekil değiştirdiği ve bu sayede volkanik aktivite gösterdiği düşünülüyor. Ayrıca, gezegenine çok yakın olduğu için yörüngesi zamanla bozuluyor ve sonunda gezegene çarpacağı tahmin ediliyor. Bu durum, öte uyduların yörüngesel dinamiklerinin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor.